Sanırım yarın da konuşacağız. Herkes bu konuda çeşitli vaatlerde bulundu. A K P başta olmak üzere, Milli Görüş, yani Saadet Partisi, Refah Partisi başta olmak üzere birçok parti bu konuda e, çeşitli vaatlerde bulundu ama maalesef böyle bir sorun var ve tartışılmaya devam ediyor. Demokrat Parti'nin bugün itibariyle bu konuyla ilgili görüşleri neler?
Şu, herkes göğsünü gere gere ben Müslümanım diyecek diyen takımız biz. Tetik çekenle tesbih çeken bir değildir diyen takımız biz.
Evet.
Elazığ'daki en büyük camiyi yapan takımız biz. Ve biz daha bugün öğle yemeğinde gene yemek duasıyla sofradan kalkan da biziz. Burada başörtüsü herhangi bir şekilde bir siyasi, İslam'ı siyasete alet etmenin vasıtası değilse bu, kimsenin kimsenin başını örtmesine, açmasına karışacağı yoktur.
Evet.
Olamaz da öyle bir hak. İnanan başını örtecek. İstediği yerde de örtecek. Okullarla ilgili o problem yoktu. Bunu gene çıkartan o milli görüş tayfası oldu.
Evet.
O problemi. Yani öyle bir problemi yoktu Türkiye'nin. Bazı okullarda bazı yönetimler işte YÖK'ten bilmem neden falan filan oralardan da geçmişti. Ama bu kadar Avrupa Birliği diyoruz, bu kadar işte e, bireysel başvuru hakkını falan kabul ettik.
Evet.
Oradan da çıkan kararlara da bir bakmak lazım. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar var. Ona da bir bakmak lazım. Yani bu artık Tayyip Efendi niye eline atsa böyle berbat ediyor ya. Bunu da almış öyle bir içinden çıkılmaz hale getirdi ki şimdi. Yani sen neye uğraşırsın insanların başıyla?
Evet. Peki yani siz yarın sabah iktidar olsanız siz bu konuyla ilgili e, çözümünüz ne olacak? Yani ne yapacak Demokrat Parti?
Demokrat Parti'nin yapması gereken bunu e, serbest bırakacak. Devletin sahaları belli, kamu alanı dediği. O olacak.
Evet.
Bu sadece bizle ilgili değil. Başka ülkelerde de bu uygulamalar var. Ya okullarda ya bilmem nerede ama e, insanlar... Türkiye İslam'ın en iyi uygulandığı ülke idi. Daha hala da öyle olduğunu ümit ediyorum ben. Yeryüzünde. İslam'ın en iyi uygulandığı yer burası. Camileri açık. Oruç tutan, tutmayan, karışan edin. Tek tük şey, zibillerin yaptığı işler hariç. E, burada kimse kimsenin ibadetine falan karıştığı ettiği yok. İdi. Bu böyle İslam'ın tamamıymış gibi de takdim edilmesi çok yanlıştır. İşte milli görüşçülerin büyük vebali vardır. Allah bunların hesabını soracak onlardan. Yani İslam'ın İslam'ı kendisini bıraktın da bez parçasına mı sığdırdın koskoca İslam'ı?
Evet.
Geçelim bunları.
Yani diyorsunuz ki Demokrat Parti yarın sabah iktidar olsa başörtüsü diye bir sorun kalmayacak.
Kalmayacak.
Herkes e, başörtülü olarak hizmet alabilecek.
Kalmayacak. E alsa, zaten başörtülü olarak hizmet almaya bir mani bir şey yok.
Evet. Ya hayır, hizmetten kasıt şu, kamu alanlarında işte eğitim alabilmek.
İstediği yere girecek. Olur mu öyle bir şey? Yani insan daha neler ya yani.
Evet. Evet, peki. Ee, Sayın Cindoruk, e, Genel Başkan olduktan sonra bir açıklama yaptı. yirmi sekiz Şubat süreci devam etmeli dedi. Böyle bir açıklaması var.
Hatırlamadım ben. <laughs> Yani dediğinize göre vardır.
Yani peki, peki, tamam, tamam, peki. Yani bir, evet, evet, evet.
yirmi sekiz Şubat süreci dediği ne acaba yani?
Yani yirmi sekiz Şubat'taki uygulamalar daha doğrusu devam etmeli.
E devam ediyor zaten sekiz yıllık mecburi eğitim.
Evet. Evet.
Yani zaten kanunlaşmış olanlar devam ediyor. Diğerleri de genelge veya yönetmelik, tüzük bir şeyler varsa onu yedi senedir iktidarsın işte, değiştirseydin.
Evet.
Hatta kendi genel Erbakan Hoca da iktidardı Tansu Hanım'la beraber.
Evet.
O saatte değiştirseydiniz. Yani bunlar
Evet. Evet, peki. Son olarak Demokrat Parti ile <clears throat> bitirelim isterseniz. Şu çok tartışılıyor. Sadece Demokrat Parti değil, birçok parti tartışılıyor. İşte genel başkanların ya da kadroların gençleşmesi, gençleştirilmesi. E, Demokrat Parti'de orta vadede e, böyle bir şey söz konusu mu?
her zaman söz konusu. Demokrat Parti kendine hep yenilen bir parti. seksen üçte Doğru Yol teşkilatlarını, o teşkilatların yüzde yirmi beşini, yüzde otuzunu ben kurdum seksen üç şartlarında.
Evet.
Adalet Partisi gençlik kolları üzerine bina edilmişti. yüzde ellisi Doğru Yol'un ilk kuruluş teşkilatlarının. Bu gençleşme kendiliğinden oluyor zaten. Ve aileler, bizlerin aileleri, yani Demokrat Parti, Adalet Partili aileler, kendi çocukları yüzde elli, yüzde seksen siyasete girdikleri takdirde zaten mecburcu bu işleri yapıyorlar. Yeni şimdi gezdiğim yerlerde yeni çok genç insanlar kazanmışız. E, Türkiye'nin nüfusu da son derece genç. Tabii ki bütün partiler genç nüfusa bakacak. Kendi içinden o çeşit yönetimler çıkartacak. Yani otuz yaşında ben genel başkan yardımcısıydım. İşte otuz yaşından kaç yaşına kadar? seksen üç, doksan, on sene, kırk yaşına kadar başkanlık divanındaydım.
Evet.
Yani bu, bu Demokrat Parti'nin kendi şeyinde var zaten. İçinde, kendi genetiğinde var o. Yani o otomatik yapıyor onu böyle e, ama tecrübeliler de var tabii ki. Yani o, tabii ki olacak onlar da.
Evet, peki. Sayın Bakan, çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadınız, programımıza geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum beni ağırladınız diye.
<coughs> Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Çok, çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Ee, Elazığ'da sizleri görmekten büyük memnuniyet duyduk. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum bu kadar güzel bir tesisiniz var diye. Bu kadar güzel yayınlar yapıyorsunuz diye arkadaşlarımdan duydum. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, konuğumuz Demokrat Parti Genel İdare Kurulu üyesi ve eski Devlet Bakanı Sayın Gökberk Ergenekon'du. Başka bir programda buluşmak dileğiyle mutlu akşamlar.
Akbulut A V M'de indirim günleri devam ediyor. Beypiliç grubunda yüzde yirmi indirim.
Akbulut A V M, akıllı alışveriş. Orakçıoğlu Gazi Caddesi Şubesi ile ev tekstili, züccaciye ve mutfak aletleri reyonuyla hizmetinizde. Ayrıca Orakçıoğlu erkek reyonunda Puma ürünlerinde yüzde kırk indirim. D S damat ürünlerinde yüzde otuz indirim. Erkek altın yıldız takım elbise, gömlek artı kravat hediye yüz elli dokuz ve